Doğuş Oto'yu şu şekilde takip ediyorum açıkçası, otomotiv tarafını diyelim hatta.
Hı hı.
Ee, şimdi biz satış rakamlarını her ay aldığımızda, bu arada ben grafiği de açayım. Her ay satış rakamlarını aldığımızda evet, üretim farklı geliyor, satış farklı geliyor. Satış tarafına da baktığımızda orada çok pardon, orada şöyle bir şeyimiz var. Ee, elektrikli mi, fosil mi? Şimdi evet, fosilde, fosil yakıtlarda özellikle bir ivmelenme yaşandığını görüyoruz. Biraz da bu vergi olaylarından dolayı talebin öne çekildiğini de konuştuğumuz zamanlardayız. Özellikle e, şöyle bir şey var. Elektriklilerin büyüme hızının fosil yakıtlara göre biraz daha hızlı olduğundan, şimdi Ford'la Tofaş'a baktığımızda burada kendilerine tekrardan bir çekil, nasıl diyeyim, e, stratejiyi değiştirme, buna ayak uydurabilme, konjektüre ayak uydurabilme sürecine girmeleri biraz daha yavaş olur. Nedir? Koskoca bir bandı, işleyiş şeklini, çalışma şeklini değiştirmek zorunda kalacaklar. Fakat Doğuş Otomotiv e, burada herhangi bir firma ile distribütörlük anlaşması veyahut da e, farklı satış anlaşmaları yaptığı takdirde daha hızlı entegre olacak tarafta yer alıyor. Dediğimiz gibi satış rakamları yukarı yönlü gelse de üretim rakamlarında e, tam tersi biraz daha aşağı yönlü ivmeye devam ettiğinden Doğuş Otomotiv, otom-, otomotiv tarafında biraz daha ön planda görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ee, burada iki yüz beş rakamlarını takip ediyoruz. Burası önemli bir direnç alanımız. Eğer bizi buradan kurtarırsa, Doğuş iki yüz beşin üzerine atarsa sağlıklı bir şekilde geçmesi gerekiyor. Bakın buradaki geçişlerimiz özellikle son bu momentumla beraber, e, çünkü hızlı bir yükseliş olduğu için burada, e, fiyatlar bazen bu şekilde direncin üzerine geçebiliyor. Ama biz bunun sağlıklı geçildiğini izleyebilmek için geri testlerini biz o yüzden bakıyoruz. Kalamadığını özellikle gördük ve derin satışlarla karşılaştık. Şimdi bize bu şekilde bir geçiş değil de ileri gidip geçeceğimiz ve daha sonrasında burada geri testini yapıp yavaşlayan bir fiyat ve tekrardan yukarı ivmelenen bir hareket görmemiz gerekecek.
Hı hı.
Tekrardan yukarı yönlü bir trendi konuşabilmemiz için.